Afyonkarahisar'ımızın çok kıymetli basın cemiyetinin başkanı, yönetim kurulu, kıymetli basın mensuplarımız, yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nda çok kıymetli basın mensuplarımız olan sizleri güzel ilçemiz Sandıklı'mızda, Hüdayi Kaplıcalarımızda, Akdağ Tabiat Parkı'mızda ağırlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki daha önce de Akdağ Tabiat Parkı'mızda sizleri misafir etmiştik. Her gün yenisine yenilik katan, kendisini yenileyen, on binlerce değil artık yüz binlerce misafiri bünyesinde kabul eden, otuz kilometre uzaklıkta Sandıklı Belediyesi'nin işletmesinde olan tesislerimizi sizler için en güzel şekilde misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Buraya yaklaşık misafir ettiğimiz kişilerin yüzde yetmiş beşi Afyonkarahisar dışından gelen kıymetli misafirlerimiz oluyor. Burada çok yakın zamanda inşallah hayalini kurduğumuz otuz kişilik çok butik, çok modern, doğayla iç içe, doğanın konseptine uygun olan bir otelimizi ilimizin, ülkemizin hizmetine açacağız. Burada amacımız inşallah dört mevsimin ayrı güzelliğinin yaşandığı bu güzel mekanda dört mevsim turizmin kapılarını buranın sonuna kadar açmak istiyoruz. Otelimizde, otelimizde, diğer sosyal tesislerimizde inşallah hayalini kurduğumuz kayak merkezi değil ama kızak merkeziyle burayı Afyonkarahisar'ın bir başka noktası haline getirmek istiyoruz. Önümüzdeki dönem içerisinde planlamalarımız bu şekilde. Burada tabii ki çok fazla yapacağımız hizmetlerden, yaptıklarımızdan bahsetmek istemiyorum. Onunla sizi de boğmak istemiyorum. Bu güzel gün vesilesiyle inşallah en kötü günümüz böyle olsun. Ben de içinizden birisi olarak, ilçemizde basının bir temsilcisi olarak, radyo ve gazete sahibi olarak sizlerle burada bulunmanın, aynı mesleği paylaşmanın onurunu, gururunu yaşıyorum. Bu vesileyle hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Afyonkarahisar'daki basın mensupları olarak her yirmi dört Temmuz'da, on Ocak'ta e, meslektaşlarımızla bir araya gelmeye, camiamızdaki birlik ve beraberliği pekiştirmeye çalışıyoruz. Bu yirmi dört Temmuz'da bunun vesilelerinden bir tanesi oldu. Basın bayramında bu yıl cemiyetteki yönetim kurulu arkadaşlarımız e, hem eğitim çalışmalarına hem de meslektaşlarımızın ailece bir arada bulunabilecekleri, hoşça vakit geçirebilecekleri organizasyonlar yapmaya çalıştılar. Ben değerli meslektaşlarımıza bugünkü Akdağ'daki pikniğimize katılmalarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Ne niyetlerle geldiler. Ailece buradayız. Hep birlikte hoşça vakit geçireceğiz. Birbirimizi tanıyacağız. Ee, insani ilişkilerimizi geliştireceğiz. Aynı zamanda Sayın Sandıklı Belediye Başkanımıza, meslektaşlarımız olması hasebiyle bizlere her zaman kucak açan Sandıklı'nın e, değerli belediye başkanı Mustafa Bey'e de e, bu e, misafirperverliğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Akdağ her geldiğimizde, Sandıklı her geldiğimizde bir başka güzelleşiyor. Her yıl e, ziyaret ettiğimizde bu güzellikleri hep birlikte yaşıyoruz. Ben e, sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Afyon Gazeteciler Cemiyeti camiamıza hem birlik ve beraberliğin pekişmesi açısından hem de camiamızın e, zenginliklerinin gelişmesi açısından çalışmalarını sürdürecektir. Bunların içerisinde de en fazla önem verdiğimiz konuların başında eğitim çalışmaları gelmektedir. Nasip olursa pazartesi günü e, Basın İlan Kurumu'nun ve Afyonkarahisar Valiliği'nin işbirliğiyle bir eğitim çalışmamız olacak. Salı günü de T R T ve Afyonkarahisar Valiliği'nin işbirliği içerisinde yeni bir çalış-, eğitim çalışmamız daha olacak. Bazen arkadaşlarımızdan eleştiriler alabiliyoruz ama e, şunu söylemeden geçemeyeceğiz. Afyonkarahisar'daki basın camiası adına en önem verdiğimiz konuların başında birlik ve beraberlik geldiği gibi e, hemen ardından da eğitim çabaları gelmektedir. E, biz e, arkadaşlarımızın mesleki becerilerinin, gelişimlerinin artması açısından hangi çalışma olursa olsun bunun içerisinde olmak için e, var gücümüzle gayret ediyoruz. E, bize bir harf öğretenin dahi, e, bir, bir harf öğretene dahi minnettar olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bu yönde bizlere e, katkı sunan, çalışmalarımıza destek veren, başta Afyonkarahisar Valiliğimiz olmak üzere tüm resmi kurumlarımıza da bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Ben e, tüm meslektaşlarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Sandıklı Belediye Başkanımıza ve ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun efendim.
Kalesi yıkılır gelir, zülüfler gerdana dökülür gelir, dökülür gelir. Zülüfler gerdana dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan.
Normalde dört parmak konur da abi. Bunu anlatacağım birazdan zaten. Unutmayın, dört parmak koyduğunuz zaman ses çatlamaz. Nereye giderseniz gidin çınlamaz. Bu bir. İkincisi, arka ceplere telefon koyuyorsunuz, koymayınız. Hanımlar da özellikle çok çirkin durur. Bilginiz olsun. Bu da diksiyon notlarındandır. Ya elinize alın ya da başka bir yere koyun. Ama ayrılamıyorsunuz, onu görüyorum. Kolay değil. Üçüncüsü, diksiyon ve temel eğitim dersleri kırk iki, yirmi dört ve yetmiş iki saatlik programlardır arkadaşlar. Daha sonra uygulama yapılır birebir. yüzde doksan dokuz eğitimden sonra belgesi verilir. Şimdi biz radyo, televizyon, gazete, işte sanatçı arkadaşlarımız pek çoğu var.
Ekrana veya bir yere topluluğa çıktığınızda konuşma yapmak istediğinizde eğer insanlar on beş dakika sonra, dikkat edin bunu soracağım tekrar, on beş dakika. Bir insanın bir insanı dinleme süresi on beş dakikadır. on altıncı dakikadan sonra hanımların şu parmağı, Yüksel görüyorsun değil mi? Peki. Bu parmak saça girer. on sekizinci dakikadan sonra yaka paça düzeltilir. yirminci dakikadan sonra baygınlık geçirir. Seninle ilgili en iyi konuyu anlatsam bile, gerek makyaj olsun, gerek giyim veya gerek gazete veya basın, bu süreler çok önemli. Ama bizde şöyle bir hastalık var, mikrofon alındığı zaman saatlerce gidiyor. Abartmıyoruz. Görüyoruz yani çoğu zaman basın toplantılarında saatlerce gidiyor. Bizim istediğimiz şu: kısa, net, öz anlatım ama doğru Türkçeyle. Şimdi yeşil farın üstüne eyeliner'ı çakamazsın değil mi? Joker gibi olursun. Çorba içerken kaşığı içine koyuyorsun. Bu çorbaya devam ediyorum demektir. Kaşığı çıkardığınız anda çorbayla işim bitti demektir. Diyorlar ki işte bunlar batı kültürü şu bu falan, hiç alakası yok. Masalardaki mendilleri biliyorsunuz değil mi? Kağıt mendiller, koni şeklinde mendiller, bez mendiller. Onlar sadece yağlanan dudaklarımızı silmek içindir. Diksiyon ve temel eğitimdeki kısa notlar. Ben bu kısa notları size veriyorum. Normalde e, açık havada güzelmiş hakikaten eğitim. <laughs> Bunu deneyeceğim Sezer Başkanım. Gidiyoruz biz pek çok yere. Yani İstanbul, Ankara, Maraş, Diyarbakır, Antalya, Alanya. Oralarda tabii bizi imparator gibi karşılıyorlar adamlar. İşte hocam hoş geldiniz, kırmızı halılar falan filan, otel ne kadar şu bilmem ne. Bizim Afyon'a geliyoruz. Diksiyon ve temel eğitim uzman hocasıyız. Bizim Afyon'da hareket şu. Aydemir ne haber? <laughs> Nasıl gidiyor abi? İyi sağ ol. Ne ettin lan? İyi vallahi sağ ol. Şivesel konuşma <laughs> var. Tamam, onu kabul ediyorum. Şivesel zaten değiştiremeyiz. Ama şimdi düşünsene. Hilton'a gidiyorsun, Conrad Otel'e gidiyorsun veya daha lüks bir yere gidiyorsun. Bütün üst düzey bürokratlar var. Hadi orada şivesel konuş. Değil mi? Bakan, milletvekilleri, şunlar bunlar. Ne ettin Sayın Bakanım dediğin zaman bir tuhaf olmaz mı?
İşinizi severek yapın. En birinci özel olay o. Ondan sonra fotoğraf çekmek ve görüntü toplamak için bir yere gitmeden önce mutlaka yapacağınız işle ilgili bilgiyi toplayın. Bilgisiz bir şekilde gitmeyin. Gittiğiniz yerde gerek organizasyonu, gerek kişisel olarak bir şey araştırıyorsanız ne yapacağınızı bilerek yola çıkın. Vardığınız yerde olayı toparlamaya çalışmayın ya da günü kurtarmaya çalışmayın. Gitmeden önce bilgilerle gittiğiniz zaman sonuçlar daha verimli, daha başarılı olacaktır. Öte yandan ekipmanlarınızı buna gerek yok, buna gerek yok deyip bırakmayın.
Şimdi iki tane kameraman arkadaşım çalışıyor burada. Görüyorum onları. İkisi de iki saattir elinde kameralarla. Bizim çalıştığımız dönemdeki kameralar daha ağırdı. Onlar şu anda çok daha şanslılar. Taşıdıkları kamera daha hafif. İki saattir çekim yapıyorlar. Birisinin kolu koptu gitti, tripodu aldı geldi. Akıllı adam. Öbür arkadaşım gerek yanına almadı ya da gerek e, lüzum görmedi. Hala gençliğin verdiği enerjiyle çekime devam ediyor. Ama verebilmenizi sağlar. Kamera tripodun üstündeyken arka tarafta ne oluyor? Ön tarafta ne oluyor? Yan tarafta ne oluyor? Buna bakabilme, çevrenizde gelişen olayları, belki de şu anda benim söylediğim her hiçbir şeyin önemi yok. Yanınızda daha büyük bir curcuna var, daha haber değeri taşıyan bir olay var, onu fark etmenizi sağlar. Öte yandan güzel olan haberlerin hiçbiri, güzel olan görüntülerin hiçbiri tesadüfen demeyeyim de, yani yüzde binde birdir tesadüfen yakalanmış haber. Yoksa birçoğu emek gerektiren işlerdir. Şimdi burada Sait arkadaşım var. Sait arkadaşımızla biz buraya iki bin sekiz miydi, iki bin dokuz muydu Sait? Tam olarak hatırlamıyorum da. Burada hiçbir şey yoktu. Doğal bir yaylaydı. Burada yılkı atlarının olduğunu duyduk. Gelelim çekelim. Üç kere geldik, dört kere geldik. Atları bulamadık. Yaşadığımız deneyimleri paylaşıyorum sizinle ki siz de bu hataları giderin. Sonra öğrendik ki atlar burada değil, daha aşağıdaymış. Sabah erken saatlerde gö- görünme şansı oluyormuş. Tamam, atları bulduk. Sütçü beygiri geziyor ortalıkta. Hiçbir anlamı yok ki, o yılkı atına yılkı atı olduğunu kimse ikna edemezsin. Oradaki çiftçinin birisinin atı gibi. Ondan sonra öğrendik ki bunun kızışma dönemleri, çiftleşme dönemleri vesaire, bunun hareketli olduğu, birbirlerine habire taciz ettikleri dönemler varmış. Onu öğrendik. Beş yıl sonra biz bir fotoğraf çekebildik.